Bakara kaça bakıyoruz? yüz doksan dokuza bakıyoruz. Şimdi burada bir önceki ayette yüz doksan sekizde Rabbinizden gelecek lütfu aramanızda herhangi bir sakınca yoktur. Sonra Arafat'tan ayrılıp akın ettiğinizde demiş, Müzdelife'ye varın, Allah'ı anın demiş. Şüphesiz yanlış yolda gidenlerdiniz. Sonra yüz doksan dokuzda sonra dalga dalga ilerleyen öteki kalabalıklarla birlikte siz de ilerleyin ve Allah'tan af dileyin demiş. Şimdi bu sıraya baktığımızda burada Rabbinizden gelecek lütfu arayın derken burada ticaret yapmayı hac yolculuğu sırasında anlarsak, yani hac yolculuğu sırasında ticaret yapıyorlar. Allah'tan bir lütuf arıyorlar. Bunda bir günah yok. Sonra Arafat'a çıkıyorlar, aşağı iniyorlar gibi bir manaya geliyor. Yani burada da işte sonra dalga dalga ilerleyen öteki kalabalıkla birlikte siz de ilerleyin diye Allah'tan af dileyin diyor. Evet. Sırasını böyle düşünerek yani düşündüm şu anda. Sonra dalga dalga ilerleyen öteki kalabalıklarla birlikte siz de ilerleyin ve Allah'tan af dileyin demiş. Tamam. Allah affedicidir, merhamet sahibidir demiş. Sonra insanların sel gibi aktığı yerden siz de akın demiş. Arafat'tan sel gibi akmaları demiş. Yani Arafat'tan Müzdelife'ye doğru e, gelmelerini kastederek. Ha tamam. Ya burada Mekkeli insanlar diyor. Ahmes'ten Ahmes diye bir grup insan var. Hums diyor. İşte şu kabilelerin adamları. Bunlar sadece Müzdelife'de vakfe yapıyorlardı. Arafat'a çıkmıyorlardı diyor. Bunlara da Allah Arafat'a çıkın. Herkesle birlikte e, Arafat'ta vakfe yapın. Sonra diğer insanlar gibi siz de geri gelin gibi bir mana vermişler. Evet. Ee, Allah çok bağışlayıcı, bağışlayıcıdır, merhametlidir demiş. Evet. Sonra halkın topluca yayıldığı yerden siz de yayılın. Nereye? Çayıra mı yayılıyor bunlar? Ne yapıyor? Allah'tan bağışlanma dileyin. Allah bağışlayandır, rahimdir demiş. Evet. Topluca yayıl. E, burada değişiklik yapmamış. Sonra insanların dağıldığı yerden siz de dağılın demiş. Allah'tan bağışlanma dileyin. Bağışlayıcıdır, kesintisizdir demiş. Tamam. İnsanların sel gibi aktığı yerden, yani Müzdelife'den Mina'ya doğru akın demiş.
Allah'tan bağışlanma dileyin demiş. Bağışlayandır, bol ikramı olandır demiş. Sonra insanların kalabalıklar biçiminde geldiği yerden siz de kalabalıklar biçiminde ilerleyin ve Allah'tan bağışlanma dileyin demiş. Ardından insanların çağlayıp geldikleri yerden siz de çağlayıp gelin de Allah'tan bağış, günahlarınızı mağfiret dileyin demiş. Sonra insanın akın edip döndüğü yerden siz de dönün demiş. İnsanların topluca akın ettiği yerden siz de akın edin demiş. İnsanların akın ettiği yerden siz de dönün, Allah'ın bağışlanma dileyin demiş. Ve dalga dalga ilerleyen öteki kalabalıklarla birlikte siz de ilerleyin demiş. Günahlarınıza mağfiret dileyin demiş. İnsanların akın ettiği yerden siz de akın edin demiş. Nas'ın ifaza eylediği yerden ifaza edin demiş. Akın akın döndüğü yerden siz de dönün demiş. Akın ettiği yerden siz de akın edin demiş. El birlik döndüğü yerden siz de dönün demiş. İnsanların döndüğü yerden siz de dönün demiş. İnsanların toplu olarak akın ettiği yerden siz de akın edin demiş. Topluca döndüğü yerden siz de dönün demiş. Halkın topluca yayıldığı yerden siz de yayılın demiş. Yayılmak. Yani topluca yayıldığı yer. Bir yerde toplanıyor, oradan yayılıyor. Yani yayıl derken evine gitti manasında mı? Yani hac bitti, herkes evine doğru yayıldı manasında mı? Gitti manasında mı? İnsanların dağıldığı yerden siz de dağılın demiş. Yani hac bitti, dağılın, herkes evine gitsin manasında mı acaba? Bunlar anlıyor da böyle yazıyor. Tabi bilmiyorum. İnsanların hep bir Arafat'tan döndüğü yerden siz de dönün demiş. Kabe'ye doğru topluca akın edip demiş. Mina'dan Kabe'ye doğru siz de akın edin demiş. Evet, şeytan taşladıktan sonra demiş. Kalabalıklarla siz de ilerleyin, Allah'tan günah bağışlayın demiş. Bundan sonra insanların vakfe edip döndüğü Arafat'tan siz de vakfe edip dönün demiş. İnsanların toplu halde akın ettikleri yerden siz de toplu halde akın edin. Şimdi akın etmek ifadesi bir yere gitmek manasında söylenir. Halbuki burada gidilen bir yerden geri dönmek manasında söyleniyor. Dolayısıyla burada akın etmek ifadesi yanlış oluyor. Çünkü Arafat'a gitmişler, yani öyle kurgularsak Arafat'a gitmişler, Arafat'tan geri dönüyorlar.
Sonra insanların akın ettiği yerden siz de akın edin demiş. İnsanların döndüğü yerden siz de dönün. İşte burada insanların döndüğü yerden, yani Arafat'tan dönüyor adam. Siz de dönün diyor. Yani onlar Arafat'a gitmediği için Arafat'a gidin, onların döndüğü yerden siz de dönün, Allah'tan mağfiret isteyin diye anlamak daha makul gibi. Yani akın ettiği dediğin zaman akın etmiyor oradan, dönüyor adam. Yani daha önceden akın etmiş. Ya da tersten bakınca akın ediyor ama öncesi var olayın. Akın ettiği yerden akın edin demiş. Dalga dalga ilerleyen öteki kalabalıkla birlikte siz de ilerleyin demiş. Herkesin döndüğü yerden dönün demiş. İnsanların döndüğü yerden topluca dönün demiş. Nas'ın döndüğü yerden siz de şeriyan dönünüz demiş. Seriyan. İnsanların toplu olarak akın ettiği yerden siz de akın edin demiş. İnsanların akın ettiği yerden siz de akın edin demiş. İnsanların akın ettiği yerden siz de akın edin demiş. İnsanların dalga dalga ilerlediği yerden siz de ilerleyin demiş. İnsanların sel gibi aktığı yerden siz de akın demiş. Topluca yayıldığı yerden siz de yayılın demiş. İnsanların akıp geldiği yerden siz de akıp gelin demiş. Sel gibi aktığı döndüğü yerden Arafat'tan siz de akın dönün demiş. İnsanların dağıldığı yerden siz de dağılın demiş. Siz de dönün demiş. Sel gibi aktığı yerden dönün demiş. Akın edin demiş. İbrahim ve ona inanan insanların topluca akın ettiği yerden Müzdelife'den siz de Mina'ya doğru dalga dalga akın edin. Bu da böyle mana vermiş. Müzdelife'den Mina'ya doğru akın edin demiş bu da. Topluca akıp geldikleri yerden siz de gelin, Allah'tan bağışlanma dileyin demiş. Toplu olarak döndüğü yerden siz de dönün demiş. Nas, Nas'ın bir uğurdan döndüğü yerden siz de dönün demiş. Arafat'tan hep birlikte dönün manası vermiş. Akın döndüğü Arafat'tan siz de dönün demiş. Evet, Arafat demiş. Toplu olarak akın ettiği yerden siz de Mina'ya akın edin demiş.
Müzdelife'den Mina'ya doğru gidin demiş bu da. Akın ettiği yerden akın edin demiş. Hep birlikte dualarla, niyazlarla harekete geçin demiş bu da. Akın ettiği yerden siz de akın edin demiş. Sel gibi aktığı yerden siz de akın demiş. Bu da kastedilen Arafat'tan sel gibi akmalarıymış. Arafat'tan Müzdelife'ye ya da Müzdelife'den Mina'ya gibi bir ayrım var. Bazıları öyle demiş, bazıları öyle demiş. Dalgalar halinde demiş, siz de Mina'ya doğru affınızı dileyerek koşun demiş. Dalga dalga ileride kalabalıkla ilerleyin demiş. Kalabalıkla birlikte siz de ilerleyin. İnsanların toplu akıp çıktığı yerden siz de akıp çıkın demiş. İnsanların çağla, çağlayıp geldikleri yerden siz de çağlayın demiş. Arafat'a çıkmıyorlarmış. Evet. Öteden beri akıp geldikleri yerden Arafat'tan siz de dönünüz demiş. Sırf Müzdelife ile yetinmeyip yetinip de eşitliği bozmayın demiş. Akın akın döndüğü yerden siz de dönün demiş. Geri döndüğü yerden siz de dönün demiş. Sel gibi aktığı yerden siz de akın demiş. Akın akın döndüğü yerden siz de akın demiş. Nas'ın dönüp dağıldığı yerden dönüp dağılın demiş. Evet. İnsanların aktıkları gibi siz de akın demiş. Toplu halde akın ettikleri yerden akın edin demiş. Halkın sökün ettiği yerden siz de ayrılın. Sökün ettiği ne ya? İnsanların akın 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 edip döndüğü yerden siz de dönün demiş. Evet. Genelde aynı manayı vermişler. Yani Arafat'tan Müzdelife'ye ya da Müzdelife'den Mina'ya akıp akın milletle bir herkes birlikte akın etsin. Yani farklılık olmasın. Herkes nereye gidiyorsa herkes oraya gitsin gelsin manasında e, herkes anlaşmış.